Kankalarım, canlarım, ciğerlerim, yepyeni bir selamcı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber incredibox, sprunki, OC ve Retake karakterlerinin gerçek hayattaki hallerine bakıyoruz. Kanalıma abone olduysan, videoyu like attıysan hemen videomuza geçelim efendim. Hop, başladık. Bakalım gerçek hayatta bunlar nasılmış?
Lily.
Bu Lily diye bir karakter mi var kankacığım?
Lily as a human. Bailey.
Lily'nin hali buymuş, insan hali biraz değişikti.
Bailey as a human.
Bu ablaymış.
Telly.
Şaşırdım şu anda, erkek gibi duruyordu.
Telly as a human.
Oo, yakışıklı Koreli bir abimizmiş bu.
Rose. Rose as a human.
İsimlerini hiç bilmiyorum. Bu da böyle bir ablamızmış.
Dorn.
Bakalım bu.
Dorn as a human.
Oo, havalı duruyor.
Sonic X.
Bayağı havalılar oğlum bunlar. <laughs> Sonic X'e bakalım.
Sonic X as a human. Creamy.
Sonic çok biraz çirkin açıkçası.
Creamy as a human.
Kreme kankamızın kafasına dondurma külahı takılmış bir adammış kendisi.
Mary. Mary as a human.
Aa, bu da kızmış, vay be.
Aqua.
Bakalım bu.
Aqua as a human.
Aa, bu buz kraliçe abla falan filan.
Parker. Parker as a human. Rebel.
Bu da böyleymiş. Buna bakalım.
Rebel as a human.
Oo, havalı bir abla.
Mady.
Bakalım bu.
Mady as a human.
Mary ablamız. Bu da böyleymiş.
Aurelia. Aurelia as a human.
Bu ne oğlum? Bunun niye hepsi kız?
Barry.
<laughs> Yani cinsiyetçilik yapmak istemiyorum ama erkek çok az var aralarında.
Barry as a human. Wendy.
Bu da kız zaten, kafası çiçek dolu.
Wendy as a human.
Ay, çok tatlı bir çocuk.
Heavy. Heavy as a human. Which character's emoji?
Yine havalı bir ablamız. Hangi karakterin sesi?
Guess the first one.
Şimdi bunların sesi, pardon, emojilerinden tanıyacağız. Bir kere hiç bilmiyorum karakterleri.
Let's see if you can crack this one.
Sallayacağım bayağı bir. Rose diyeceğim. He, Rose zaten gül demek ya İngilizce'de.
That's right.
Tamam, oradan bir kelime oyunu yapılmış.
It's Rose.
Ama zordu. Du. Bu orijinal oyunu çıktı mı arkadaşlar Incredibox'ın yeni versiyonu, yoksa hepsi fake mi, fan yapımı mı? Yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz kankalarım.
Guess the next one.
Şimdi bu bir kedi. Basit kardeşim, sadece kedi ama bu kedinin animasyonunu çok merak ediyorum.
What do you think?
Yani nasıl bir hareket yapıyor. Bu da bizim aileden.
Right answer, it's cat.
Yavru kediye çok benziyor. He, hareket etmiyormuş. Şöyle şapşal şapşal hareketler yapsaydı daha havalı ve güzel. Oha, yapıyor bir şeyler. <laughs> Çok iyiymiş.
Next question.
Bir sonraki. Bu da basitmiş. Mikrodalga, şaşkın ve mor. Tabii ki Lily ablamız diyorum. Son kararım efendim.
Who do you think this is?
Ve
Great job.
evet.
It's Lily.
Lily.
Bunun korkunç hali bayağı kötüymüş bu arada.
Get ready to guess the next character.
Sonra karakter. Bir bilgisayar bu, masa var ya. Aa, oğlum bu basitmiş, ben de.
Who has this mysterious voice?
Beynimi yormama değmez kardeşim Mr. Fun Computer. Siz de kaç tane bilirsiniz, yorumlara yazın kankalarım ki görelim yani ne kadar iyisiniz, benden iyi misiniz bakalım bakalım.
Brilliant answer. It's Mr. Fun Computer.
İyi bir şey diyeceğim, bu fan yapımı değil herhalde çünkü gayet güzel yapmışlar.
Here is another one for you.
Tek gözlü bir arkadaşımız, bir kere kaç tane tek gözlü var? Bir tane var, saçı var ve mavi.
Any guesses on the identity?
Kolay bir emoji quiz olduğu için aşırı mutluyum. FNAF Boy son kararım.
That is correct. It's FNF Boy.
Ha, FNF Boy'muş. FNAF Boy ne be? Sanki Five Nights at Freddy's. Uuu, abimiz havalı.
Next character. Get ready.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Incredibox Sprunki'nin Türk modlarını yapıyorduk. Türk yapımını yapıyorduk. Yine aynısını yapmamı istiyorsanız bu videoya 1000 like yapalım mı kankalarım? Bu video 1000 like olduğunda tekrardan Türk yapımı Incredibox Sprunki'ler gelecek efendim.
Who could be behind this voice?
Çok konuştum, bulalım hemen. Telemi sağ alttaki hızlı bulduk bakın.
Brilliant answer.
Hem konuşuyorum hem buluyorum.
It's Tele.
Görüyor musun? Atikli çevikli. Çok iyi yapmışlar abi. Aşırı iyi.
Can you name the next character?
Sonra karakter. Bir kere burada Sonic var kardeşim. Yani <laughs> bu hangisi olabilir? Aşırı basic bir soruydu.
What do you think?
Hangisi acaba? Sos'taki Sonic Exe tabii ki kardeşim. Allah'ım yarabbim.
Great job. It's Sonic.exe.
Yavru kedi çok sever Sonic'i. Allah'ım, Sonic çarpıldı. Sonic'in şaftı kaydı abi.
Guess the next in line.
Bu bir kız. Kendisi bir deniz anası.
I'm curious, who do you think this is?
Erkek olsaydı deniz babası mı olacaktı? Jellyfish, sağdaki Arsenic Jellyfish.
Brilliant answer. It's Arsenic Jellyfish.
Jellyfish. Uuu, güzel. Dön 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 dön. Ya, bu Incredibox Sprunki'ye girince böyle kendimi müzikçi, rapçi falan sanıyorum.
Can you recognize the character?
<laughs> Ağzımda bu sesleri çıkartmaya çalışıyorum. Bakalım bu hangisi? Külahlı abimiz. Nerede? Creamy.
Can you guess the character?
Creamy.
That is correct. It's Creamy.
Creamy, yes creamy. Dın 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 dın.
Tövbe bismillah. Kremaya bir şeyler oldu arkadaşlar.
Who's the next character in line?
Buz, üzgün ve su. Oha dur, hangisi? Oo zor geldi.
Does this emoji look familiar to you?
He buldum. Aqua. Bir şey diyeceğim, bu karakterler orijinallerden iyi değil mi?
Brilliant answer, it's Aqua.
<laughs> Sanki orijinallerden daha iyi gibi geldi bana. Kardeşim buna müzik mi diyorsun? Bu ne be?
Ready for the next character.
<laughs> Civciv, sarı ve gözlüğü var. Oha bulamadım.
Only a genius can get this one right.
Oo zor bir soru. He, Bailey. Tamam Bailey ama zordu.
Great job, it's Bailey.
Bu aralarında en zor bile olabilir bence. Dön, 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 dön. Allah'ım salyası akıyor. İğrenç, midem bulandı.
Time for the next character.
Fare mi? Farelerden nefret ederim. Fare nerede be?
What about this one?
Oha bulamadım, bit diyeceğim.
Excellent work, it's Jama.
Aa nasıl bulamadım, yanlış yaptım. Bayağı da basitmiş. Allah'ım. Üzüldüm be. Full çekmek istiyordum. Bakalım siz full yapabilecek misiniz kankalarım?
Guess which character this is.
Tamam bu bit. De yani az önce bilseydim iyiydi.
Any guesses on the identity?
Aa, arkasındaki vantilatör mü? Oha kulakları zannettim ben onu.
That's right, it's Bit.
Ne kadar saçma. Dönüyor mu? Yo dönmüyor. Oğlum <laughs> hareketlere bak, Allah'ım yarabbim. Bence arkadaki vantilatör değil de neyse.
Who could be behind this voice?
Sarı. He, Simon Reis de. Simon bir havalı olmuş.
Let's see if you can crack this one.
Şu tipe bakar mısınız? Ne havalara girmiş Simon. Allah'ım yarabbim.
Brilliant answer, it's Simon.
Evet Simon. Nı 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 nı. Tövbe bismillah. Oğlum gözlerini dikmişler Simon'un.
Guess the next one.
İğrenç. Para mı? Uuu, hangisi para?
Who do you think this is?
He, Dorn. Da iğne ne alaka? Dorn dikilmiş mi?
That is correct, it's Dorn.
Dorn'un yüzünün sol tarafı böyle bir dikiş gibi. Yo oğlum Dorn kapı la. Para iğne ne alaka? Yanlış yapmışlar bence.
The OC Sprunki characters and their favorite snacks.
Bunların favori yiyeceklerini atıştırmakları.
Lily.
Lily'nin Takis.
Takis.
Denemiştim abi, dünyanın en acı cipsi herhalde budur.
Tele. Doritos.
Doritos. Acılı Doritos ama bunun o kadar acı olduğunu düşünmüyorum.
Aqua.
Takis çok acı gerçekten.
Wise Protein Chips.
Vice Golden.
Rose.
Ya bu normal cips işte ya, Lay's bildiğimiz.
Popcorners.
Bu da mısırlı cipsmiş.
Dorn. Grandma Cookies.
Güzel duruyordu. Abi bir de oruç oruç bunları izlemek Allah'ım.
Bit.
Oruç olanlar yorumda bellesin kendini.
Chips Ahoy.
Uuu kurabiye.
Creamy.
Acıktım.
Utz.
Bu dondurma sever oğlum. Dondurma külahı var kafasında.
Mary.
Nasıl cips seviyor? Neyse.
Smart Food.
Bu da peynirli cipse bayılırım.
Happy.
Biraz kokar ama güzeldir.
Pringles.
Pringles, vay zengin reis.
German.
Bakalım bu.
Cheetos.
Cheetos. Oo, Cheetos'u severim.
The OC Sprunki characters and their favorite movies.
Favori filmlerine bakacağız şimdi kankalarımızın.
Lily.
Lily'nin favori filmi Wish.
Wish.
Dilek, bilmiyorum bunu ama güzel duruyor.
Tele.
Bakalım.
Elemental.
Elemental'mış.
Aqua.
Bu
Teenage Kraken.
Teenage Kraken.
Rose. Barbie.
Barbie.
Dorn.
Okey. Kapı.
Puss in Boots.
Kapı de. Bence bu favori oyunu Doors olmalı.
Bit.
<laughs>
Strange World.
Güçlü Dünyalar mı yoksa yanlış mı çevirdim bilmiyorum.
Creamy. Amazing Maurice. Mary.
Bilmiyorum. Ben bunların hiçbirini bilmiyorum bu arada.
Bee Movie.
Vay be, büyüdüm ama bu ara filmini biliyorum.
Happy. Trolls Band Together.
Troller. Bunu hiç izlemedim ama bunu da biliyorum.
German. Teenage Mutant Ninja Turtles.
Ninja Kaplumbağalar abi küçükken çok izlerdik.
The OC Sprunki characters and their favorite drinks.
Kendimi 90 yaşında gibi hissettim. O kadar yaşlıyım ki hiçbirini bilmiyorum.
Lily.
İçecek.
Prime.
Prime. Prime sanırım denedim.
Tele.
Ve hiç de öyle ahım şahım bir tadı yoktu.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Aqua.
Güzel. Normal.
Gatorade.
Bunu hiç bilmiyorum ama enerji içeceği herhalde.
Rose. Fanta Grape.
Fanta.
Dorn.
Bilmiyorum, mor Fanta mı var oğlum? <laughs> Yeni mi çıktı bu?
Root beer. Bit.
Root diye bir içecekmiş.
Pepsi.
Pepsi. Aynı, bu da kola zaten.
Creamy.
Dondurmalı bir şey kesin.
Zevia.
Bu da şekersiz soda.
Mary.
Normal soda yani.
Monster Energy.
<laughs> Enerji içeceği.
Heavy.
Orta, çok sevmem.
Bang.
Bang. Bunu bilmiyorum. Bu da dandik bir enerji markası gibi geliyor, enerji içeceği markası.
German. Mountain Dew.
Bu da enerji içeceğine benziyordu.
The OC Sprunki characters and their favorite candies.
Favori şekerlerine bakıyoruz şimdi kankalarım.
Lily.
Lily'nin
Nerds.
Nerds.
Tele.
Bilmiyorum, Nerds diye bir şey var oğlum.
Twizzlers. Aqua.
Bunlar hep Amerika şeyleri herhalde, abur cuburları.
Peeps.
Bizim hiç bildiğimiz değil ya, ben bilmiyorum birçoğunu.
Rose.
Yurt dışında olup da bunları bilen var mı arkadaşlar aranızda?
Skittles. Dorn.
Tootsie Rolls.
Oha, bunu da bilmiyorum.
Bit.
Oha, hiçbirini bilmiyormuşum, onu fark ettim.
Sour Punch.
Sour Punch.
Creamy. Werther's.
Ya bu normal oğlum, bizim bayram şekerleri işte, her bayram olan kahveli şekerler.
Mary. Mars.
Mars'ı biliyorum, Mars güzeldir.
Happy. Jolly Ranchers.
Oğlum böyle marka yok, bunlar hep random sallıyorlar la.
German.
<laughs> Bu ne oğlum?
M&M's Mint Dark Chocolate.
Ha, M&M'i biliyorum bir.
The OC Sprunki characters and their favorite apps.
Favori uygulamaları.
Lily.
Bakalım renklerinden tahmin edeceğiz. Bu Viber.
Instagram.
Ha, Instagram'mış. Okey.
Tele.
YouTube.
YouTube.
Oo, doğru bildim bir tanesini sonunda.
Aqua.
Ne olabilir? Mavi ne var ki?
Twitter.
Twitter. Twitter mı kaldı oğlum? X oldu X.
Rose.
Rose, bu hangisi? Viber.
Viber.
Oo, oha, bunu da bildim.
Dorn.
Kahverengi ne var ki?
DoorDash.
Bu ne be? Random harbiden salladı.
Bit.
Böyle bir şey yok. Bu ne?
Telegram.
Telegram. Ah, bunu da bilebilirdim. Neyse.
Creamy.
Bilmiyorum.
Amazon.
Amazon benim favori uygulama olamaz.
Mary.
Çok saçma. Ayarlar mı?
X App.
Oğlum Twitter'la X zaten aynı.
Happy.
<laughs> Allah'ım. Beni delirtiyorlar.
Twitch.
Twitch. Aa evet, doğru, mantıklı.
German.
Ayarlar bununki.
Spotify.
Spotify. Müzik severmiş kankamız.
The OC Sprunki characters and their favorite mobile games.
Favori mobil oyunları.
Lily.
PUBG.
Among Us.
Among Us.
Tele.
Among Us severim, bayılırım.
Subway Surfers.
Severim, klasik, bizim 10 yıldır oynadığımız oyun.
Aqua.
<laughs>
Angry Birds Dream Blast.
Vay be, bu da çok eski oyundur, Angry Birds.
Rose. Magic Tiles 3.
Bu da yine eski oyunlardan.
Dorn.
Anılarım depreşti. Ben de S3 Mini vardı, onunla oynardım önceden.
Minecraft.
Minecraft, bunu da S3 Mini ile.
Bit.
Vay be, eskiden yıllar yıllar önceydi.
Hill Climb Racing 2.
S3 Mini'yi bilen var mı arkadaşlar aranızda?
Creamy.
Yorumlarda buluşalım kankalarım.
Cooking Fever.
Bu oyunu bilmiyorum, bu yeni çıkmış olabilir.
Mary. Bee Simulator.
Arı simülatör mü? Oha, bunu bilmiyorum.
Happy. Brawl Stars.
Brawl Stars, he, güzel, severim.
German.
Bayağıdır oynamıyorum, önceden deli gibi oynardım.
Mech Arena.
Mech Arena bilmiyorum.
The OC Sprunki characters and their favorite fruits.
Favori meyveleri.
Lily.
Bakalım neymiş? Lily'nin
Plums. Tele.
vişne miydi? Erik miydi? <laughs>
Strawberries.
Çilek güzel, klasik güzeldir.
Aqua. Blueberries. Rose.
Ahududu değildi, neydi adını unuttum, neyse.
Dragon fruit.
O da güzeldi. Oo, ejder meyvesi, bunlar var ya, pahalı meyveler seviyor ha.
Dorn. Coconuts.
Kokonat falan. Ne oluyor oğlum size, hayırdır?
Bit.
Muz neyinize yetmiyor.
Grapes.
Üzüm neyinize, bak bu üzüm seviyormuş.
Creamy.
İyi bari.
Bananas.
Oha, bu da muz seviyor. Ne dediysem onlar çıkıyor bu arada.
Mary.
Muz, üzüm dedim, ikisi de çıktı.
Blackberries.
Heavy.
Güzel, bu da güzeldir. Birdland.
Figs.
İncir orta, yani çok da sevmem.
German. Oranges.
Portakal güzel, severim.
The OC Sprunki characters and their favorite desserts.
Favori tatlılar şimdi oruçken çok zor olacak.
Lily. New Roll.
Of Allah'ım, çok güzel, çok lezzetli duruyor.
Tele. Cupcakes.
Allah'ım eriyeceğim ben.
Aqua.
<laughs>
Muffins.
Muffin.
Rose. Strawberry cake. Dorn.
Çilekli pasta güzeldir bence.
Brownies.
Brownie'ye bayılırım.
Bit. Blueberry cheesecake.
Cheesecake. Orta, çok sevmem.
Creamy. Vanilla ice cream.
Dondurma bir zahmet ya. Bence de dondurma sevmeliydi kardeşim.
Mary. Black forest cake.
Siyah kek mi?
Happy. Blackberry cobbler.
Bu tatlıyı bilmiyorum.
German. Key lime pie. The OC Sprunki characters and their favorite hobbies.
Bunu da bilmiyorum. Favori hobileri. Hobi zaten favoridir kardeşim.
Lily.
Favori hobi ne demek? <laughs>
Making videos.
Aa, video yapmak.
Tele.
Güzel. Ayrıca Darwin'e bayılır.
Talking on podcasts.
Podcast konuşmak.
Aqua.
Podcast seviyormuş.
Making drinks.
Yani. İçecek hazırlamak. Yani kolayı bardağa koymak mı?
Rose.
Bu neresi zevkli hobi olabilir?
Writing stories.
Hikaye yazmak.
Dorn.
Güzel. Güzel olabilir.
Making leather items.
Biz de önceden konuşan kedilere hikayeler yazardık arkadaşlar Gaffur abiyle.
Bit. Flying drones.
Aga be, kaç yıl önce.
Creamy.
Konuşan kedileri izleyeniniz var mıydı arkadaşlar?
Baking desserts.
Şimdi tabi konuşan pisiler oldu.
Mary. Planting flowers. Heavy.
Çiçek ekmeği seviyormuş kankamız.
Spray painting.
Sprey boya yapmayı.
German.
Yani grafiti.
Building robots.
Robot yapmak mı?
The OC Sprunki characters and their biggest fears.
Yok artık. Bir de bunların en büyük kabusları varmış.
Lily. Losing power.
Işıksız bir ortam.
Tele. Silence. Aqua.
Silent ne, denizden falan mı?
Heat. Rose.
Onu anlamadım. O yanmak falan olabilir.
Being ignored. Dorn.
Dışlanmak.
Damage.
He, deprem en büyük korkusu.
Bit. Falling down.
Yüksekten düşmek.
Creamy. Melting.
<laughs> Dökülmek, akmak.
Mary.
O da erimek.
Polluted flowers. Heavy.
Evet kankalarım, videomuzun da sonuna geldik.
Fear of rules.
Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın.
German. Malfunctioning.
Sonuna da gelmemişiz ama bitti yani sonuçta. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamcık videolarında görüşmek üzere. Çekmemi istediğiniz videoları da yorumlara yazın. Hoşçakalın efendim.